Etkilemediği sürece dine alerjim yok benim. Yani hiç umurumda olmazdı.
Evet.
Hatta, emm, şimdi böyle bir hakikat tapıcılığım falan da yok. Yani böyle ben doğruyu buldum, herkes de benimle hemfikir olacak. O da değil. Yani hakikatin de öyle bir be benim şahsen bir kutsalım yok yani hakikat hakikat en çok değer verdiğim şeylerden biri şa ı naçizane ama şey de değil. Ya hakikate de tapmıyorum sonuç itibariyle, hakikat nosyonuna yani. Bir insan inanıyorsa, mutluysa, e, çünkü psikolojik olarak bu yani bu çok baskı altındayız hepimiz. Bu dünya çok zor <chuckles> yani bu dünyada yaşamak.
Bir de öyle, lafınızı kesiyorum, öyle olmadığını iddia eden Müslüman arkadaşlar var. Ben bazılarını empatiye davet ediyorum.
Nasıl?
Türkiye'de ateistler baskı mı görüyor? Siz işte baskı görmüyorsunuz ki. Bu ülkede İslam'a zulüm var.
<unintelligible> E en çok Müslümanlar eziliyor.
Yani o kadar
Hıı.
Evet, yani o kadar tuhaf ki inanılmaz. Yani sizin demin verdiğiniz örnekler. Ben mesela patrona söyle dedim ya. İnsanlar şaşırmasın. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Mesela Ramazan başlıyor. Ramazan başlıyor. Şimdi bir daha oruç tutuyor musun, tutmuyor musun? Bu Kadıköy'de, Ankara'da, Çankaya'da problem olmayabilir. Ama Türkiye topraklarının yüzde doksan beşinde oruç tutup tutmadığınız iş yerindeyken su içip içmediğiniz bir sinyaldir. Patronların, müdürlerin alacağı bir sinyaldir.
Tabii, tabii.
Devlet kurumunda da özel şirketlerde de ne yazık ki sinyaldir.
Tabii.
Ya da işte selamun aleyküm, aleyküm selamı kullanıp kullanmamanız, efendime söyleyeyim başınızın açık olup olmaması. Bu o kadar basit bir mesele değil. İnsanların başına ne geliyor ki diye e, birdenbire kenara atacağınız bir şey de değil. Burada bazı Müslüman arkadaşların empati yapması lazım.
Hı hı.
Bu şey gibi. Türkiye'de işte kadına şiddetin çok az olduğu bir il, adını şimdi hatırlamıyorum, Urfa sanırım, Şanlıurfa, emin değilim. Kadına şiddetin çok az görüldüğünü söylüyordu saha çalışmasında bir arkadaş. Öbürü de şöyle bir cevap vermişti ki çok mantıklı. Kadınlar şiddet görüyor ama bildirmiyor.
Hı hı. Tabii, evet.
Kadınlar polise bildirmezse evet de az görünür datalarda. Çok basit değil mi?
Tabii, tabii.
Aynı şey bununla da alakalı. Türkiye'deki ateistler ya da non-teistler ya bunu bildirmiyor ki. Yani bu yaşanan şeyler zaten yaşanıyor. Haber değeri ya da adli değeri görünmüyor.
Hı hı.
İnsanlar dava açmıyor ya da dava açıldığını bunun etrafına söylemiyor. E bu yüzden de siz bir baskı olmadığını düşünüyorsunuz.
Hı hı.
Ama yani gözünüzü seveyim yani Türkiye'de, Türkiye'de ateistler baskı görmüyor.
Evet. Evet, evet.
Türkiye'de baskı gören belli gruplar var. Bu çok açık. Baskıdan kastımızın ne olduğunu da belki başka bir yayında uzun uzun anlatırız. İşe girişlerde olabilir, işte ne bileyim yani bir sürü şey de olabilir.
Evet.
Örnek veriyorum.
Evlilik evlilik mevzuları, eee, şeyler yani çünkü hani biliyorsun, emm, Müslüman olmayanla evlenmek yasak hani, eee, şeyle ya ehli kitapla erkek evlenebiliyor falan.
Olabilir.
Yani kâfirle bizimle yok abi şeyle yani direkt, eee, kâfirle, inançsızla Müslüman bir kadın, eee, evlenemez. Sonra kalıyoruz sap gibi işte. Bu bunlar önem bunlar bunlar büyük toplumsal sorunlar.
Yani <chuckles>
Bunlar büyük, eee, şeylerimiz yani.
<laughs> Rıza Tufan Hoca şimdi dermiş.
Evet, bu yüzden benim bütün derdim bu işte Taner.
<chuckles>
Bu yüzden ben bu kanalı kurdum. Böyle ol Evet, böyle olmaz.
Aslında evlenmek için planmış. Değil mi? Bir, burada bir şey önemli yani.
Bu konuda devlet bir şey yapsın yani.
İnsanlar biraz ba baksa aslında yani o kadar çok şey olabilir ki yani bakın bir mahkemeye gittiğinizde yani hakkınızda ne kadar bilgi olduğuna dair bile şüpheye düşers bilirsiniz ne yazık ki. Mahkemede bile yani başınızın açık olup olmaması. Yani bu çok geniş bağlamlı bir tartışma.
Evet.
Türkiye'de zaten iki grup olduğunu söylemek mümkün. Bir ateistler, çünkü bu kültürde, Türk kültüründe İslam ve din çok merkezi bir çekirdekte bulunuyor. Yani yüzyıllardır bu bir gerçek. Çok merkezde.
Evet.
Yani nasıl giyineceğin, ne yiyeceğin, siyasi görüşünün ne olacağı, yaşam ritminin nasıl olacağı, dış görünüşün, yani birçok şeye dair İslam dini, e, kültür üretir. Yani pratikler üretir, ritüeller üretir. Değil mi? E, kutsal etrafında kümelenmeyi büyütür. Bu bir gerçek.
Hı hı.
E, doğal olarak kültürde İslam'ın bu kadar merkezi yer al, merkezi bir yerde bulunduğu bir kültür söz konusu olduğunda, tabii ki belki Suudi Arabistan'a göre ya da İran'a göre değil. Onlara kıyasla daha az ama hala yer aldığı bir toplum, bir devlet, bir toplum söz konusuysa, bir ateistler çok doğal olarak, e, ki anayasal bazı haklar işlese Türkiye'de, e, bazı devlet görevlileri, emniyet olabilir, ordu olabilir, parti olabilir, hükümet, devlet hiç fark etmez. E, dava açılmalı. Anayasal ateistler hakkında söyledikleri suç aslında, anayasal suç.
Hakaret. Tabii, tabii.
Ateistlere hakaret ediliyor, hedef gösteriliyor, e, korkunç şeyler söyleniyor.
Evet.
Bunların bazılarını devlet memurları açık açık yapıyor. Mesela Türkiye'de bazı devlet memuru olan kişiler, bunlar açıkça devlet memuru. Benim sizin klasik muhabbet ama vergilerimizle yaşayan insanlar bana hakaret ediyor ya.
Evet.
Sen devlet memurusun, bana hakaret ediyorsun. Diyanet İşleri'nde görevlisin.
Bir de bir de bir de bu hakaretin bu bu hakaretin gerçek sonuçları olabiliyor işte yani.
Ateistlere hakaret
Gerçekten zarar görebilirsin yani.
Evet, evet.
Gerçekten zarar görebilirsin bu şeyden sonra. Çünkü sen, eee, şeysin, eee, azınlık konumundasın yani.
Bunu Müslüman, bazı Müslüman arkadaşlar, gören Müslüman arkadaşlar var bunu. Mesela şunu görebiliyor bazı Müslüman arkadaşlar. Bunun için mutluyum. Ya bu devlet görevlisi, bizim vergilerimiz de orada ve bu devlet görevlisi seni hedef gösteriyor. Ve bunun gerçekten sonuçları olabilir. Ya bunun Yozgat'ta sonuçları olabilir, anlıyor musunuz, köyde?
Evet. Evet, evet.
Olabilir, gerçekten olabilir. Orada bir ateist varsa.
Evet.
Bunu görebiliyor bazı Müslüman arkadaşlar ve evet bunu eleştiriyor. Ama bazı Müslüman arkadaşların bunu hiç eleştirmemesi, hayır ateistler hiçbir baskı görmüyor ki canım. İşte o bir görevli sadece, bir hoca, bir müezzin öyle şeyler söyler ki demesi beni çok şaşırtıyor.
Evet.
Bir zaten ateistler, bir de L G B T'ler yani.
Evet.
Ya bu iki grup Türkiye'de baskı görmüyorsa hiç kimse baskı görmüyor.
Evet.
Bu çok açık gibi geliyor bana.
Evet. Evet, evet.
Aa,
Ondan sonra soruyorlar işte o zaman, "Peki neden İslam'ı eleştiriyorsun o zaman?" diye. E, çünkü bu bö böyle işte yani bunun üzerinden oluyor çünkü. Eee
bakın şunu bence yanlış anlıyorlar. Gerçekten tırnak içerisinde bazıları şunu anlıyor. Gerçekten İslam dininin bizi ateistlere ya da işte L G B T'lere ya da alt gruplara böyle davranmayı emredip emretmediğiyle bazı insanların, bazı insanların İslam adına böyle davranması arasında bir fark var.
Evet. Evet, evet.
Türkiye'de insanlar İslam adına böyle yaklaşıyor. Bu bir gerçek. Doğru veya değil ama bunu yapılıyor karşımızda.
Evet, kesinlikle.
Çünkü gerekçelerine bakıyorsun, Lut kavminden bahsediyor.
Kesinlikle. Evet, evet.
Ateistlerden bahsediyorsun, mürtetten söz ediyor. E, tamam işte İslami jargon kullanıyor zaten.
Evet.
Gerekçelendirme sürecinin kendisi İslam'a dayanıyor. Yani burada şey yapmanın anlamı yok ki, hani, ne denir?
Evet. Evet.
Eee, bir gerçeği bükmenin anlamı yok ki.
Orada çok acayip bir şey daha oluyor işte. Biz onları eleştirdiğimiz zaman çünkü, hani, bize baskı unsuru olarak kullanıldığı için bu sefer bundan sonra başka Müslümanlar da çıkıp "Gerçek İslam o sizin eleştirdiğiniz değil, siz İslam'a iftira atıyorsunuz." diyorlar bir de. Hani, kendi içlerindeki anlaşmazlığı bizi taraf olmaya zorluyorlar.
<chuckles>
Hani, hâlbuki bana ne kardeşim sizin kendi içinizdeki şeyden yani?
Evet, evet. Bir şey söyleyeceğim, sözünüzü kesiyorum. Mesela diğer taraftan tutalım.
Tabii.
Bir de şu tarafı var. Mesela atıyorum siz söylediniz ya türbanlı üniversiteye girememe dönemi filan olmuştu.
Evet, e evet, evet, evet.
Mesela birkaç ateist arkadaş da buna kızmış. Ya arkadaşlar gözünüzü seveyim yani böyle bir şey olabilir mi?
Öyle mi?
Tabii, tabii, t- sosyal medyada. Yani Türkiye'de tabii ki insanlar türbanlı diye üniversiteye giremedi ya da türbanlı olduğu için işe alım süreçlerinde, memur olma süreçlerinde baskı gördüler.
Görmedim.
Yani bir ateistin bunu söylemesindeki problem ne? Yani.
Ben bunu söylediğim için insanlar şey mi demiş, "Niye bunu söylüyorsun?" falan diye. Oh olsun mu diyecektim yani? Eee, başı kapalı insanlar devlet memuru olamadıkları Evet.